Almanya'ya gidiyoruz şimdi çünkü Fatih Yılmaz orada bizi bekliyor ve Almanya ekonomisinin yaşadığı zorlukları anlatacak. Özellikle de otomotiv sektöründeki Almanya malumunuz Avrupa ekonomisinin motorudur. Bakalım Avrupa ekonomisinde e, otomotiv sektöründe otomotiv devleri nasıl sıkıntılar yaşıyor, dönelim ve Fatih Yılmaz'a soralım. Fatih, seni dinliyoruz.
Teşekkürler, iyi yayınlar. Goldman Sachs, Porsche A G ve Mercedes A G'nin hisse notlarını düşürerek artan maliyetler, ticaret tarifeleri ve kar marjlarındaki baskılar nedeniyle Alman otomotiv devlerinin zorlu bir süreçten geçtiğini belirtti. Alman otomotiv sektörü mühendislik gücüyle yıllardır öne çıksa da elektrikli araçların düşük karlılığı ve Çin'deki gelirlerin düşmesiyle mücadele ediyor. Goldman Sachs analisti George Galliers yayınladığı bir raporda artan iş gücü maliyetleri, tarifelerden kaynaklanan riskler, Çin, Çin'deki karlılığın düşüşü ve çevresel düzenlemelere uyum baskısına dikkat çekti. Avrupa otomotiv hisseleri için iki bin yirmi beşin bir başka zorlu yıl olmasını bekliyoruz diyen Galliers, sektörün iki bin yirmi dörtte yüzde on ikiden fazla değer kaybettiğini belirtti. Goldman Sachs sektör için iki bin yirmi beş kar beklentisini yüzde dokuz, iki bin yirmi altı için de yüzde altı olarak aşağı yönlü revize etti. Avrupa'daki otomotiv üreticilerinin en büyük sorunlarından birisi de elektrikli otomobillerin üretimin karlılığı. Goldman Sachs Avrupa ve Avrupa Serbest Ticaret Birliği ülkelerinde elektrikli otomobil satışlarının iki bin yirmi dörtte yüzde on dört nokta üç seviyesinden iki bin yirmi beşte yüzde on dokuza çıkmasını bekliyor. Ancak yüksek üretim maliyetleri kar marjlarını olumsuz etkiliyor. Çin'deki ortak girişimlerden elde edilen gelirler ise iki bin yirmi dörtte yıllık yüzde otuz altı oranında düştü. Galliers, Ford ve General Motors gibi batılı üreticilerin Çin'de karlılığını kaybettiğini ve Avrupalı üreticiler için de benzer bir risk bulunduğunu vurguladı. E, analistler iki bin yirmi beşte büyüme için sınırlı bir alan olduğunu ve finansal risklerin sürdüğünü belirtiyor. E, elektrikli otomobillere olan talebin yavaşlaması, Çin'deki zorluklar ve Volkswagen'in yeniden yapılandırma süreci Porsche'un karlılığını baskılayan temel faktörler arasında gösterildi. Mercedes-Benz A G ise satın al notundan nötr seviyesine indirildi. Lüks araç segmentinde talep düşüşü, A M G modellerinin beklenen ilgiyi görmemesi ve S serisinin yaşlanan ürün gamı şirketin gelecekteki büyüme beklentilerini zayıflatan unsurlar olarak öne çıktı. E, Mercedes'in otomobil bölümündeki düzeltilmiş faiz ve vergi öncesi karı iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreği itibariyle yüzde kırk dört düşerken yıl sonunda bu düşüşün yüzde kırka ulaşması bekleniyor. Goldman Sachs iki bin yirmi beşte yüzde on dörtlük ek bir düşüş öngörüyor. Galliers Mercedes için B E V karlılığı, e, düzeltiyorum, e, elektrikli otomobillerin karlılığı ve Çin'den zayıflayan katkılar kısa ve orta vadeli hedefler için yeniden değerlendirme ihtiyacı yaratabilir dedi. Ancak otonom sürüş teknolojileri ve Nvidia ile yapılan ortaklığın e, Mercedes ile Mercedes için olumlu bir hikaye oluşturabileceğini ekledi. Son olarak sektörün karşılaştığı bir diğer önemli sorun ticaret tarifeleri. Avrupa Birliği'nin Çin yapımı elektrikli araçlara getirdiği tarifeler ve A B D ile artan gerilimler e, küresel tedarik zincirlerini olumsuz etkiliyor diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.